Bu dersimizde iPad içerisinde mevcut sanal klavyeyi içerisine yeni bir klavye nasıl ekleriz veya klavye türünü nasıl değiştiririz konusuna değineceğiz. Öncelikle dikkat ettiğimiz üzere bizim daha önceden varsayılan olarak seçtiğimiz ayarlardan dolayı direkt Türkçe karakterler Ş, I, Ö, Ç, Ü, yumuşak G gibi karakterlerin çıktığını görebiliyoruz. Klavyemizde herhangi bir dil ayarı şu an itibariyle bulunmuyor. Yani sadece bir tane klavye var ve Türkçe klavye ayarlanmış. Biz İngilizce klavyede ayarlamak istersek hemen Home ekranına gelip ayarlar bölümünü seçiyoruz. Ayarlar bölümünü seçtikten sonra General sekmesi, yani genel sekmesine geldikten sonra hemen menüler içerisinde uluslararası olan seçenek, klavyenin altında bulunan seçeneğe dokunuyoruz. Bu seçenekten sonra karşımıza dil, klavyeler, bölge seçimi ve takvim gibi seçenekler var. Biz klavyeler bölümünü seçiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda sadece Türkçe klavye var. Hemen altında yeni bir seçenek olan yeni klavye ekle seçeneğine dokunalım. Ve gördüğünüz gibi Almanca, Arapça, Çekçe gibi, Fransızca ve birçok dil bu bölüm içerisinde bulunuyor. Ve bu bölüm içerisinden hemen İngilizce A B D'yi seçelim. Ve gördüğünüz gibi iki tane klavyemiz oldu. Bu klavye arasında geçiş de yapabiliriz. Türkçe klavye ve İngilizce klavye. Herhangi bir tanesini seçiyorum ve gördüğünüz gibi klavyelerinde alt özelliklerini rahatlıkla belirleyebiliyorum. Yani Q klavye, yani klavyenin başlangıcı Q'dan başlayan klavye, A'dan başlayan klavye, e, gibi klavye seçeneklerini bu bölüm içerisinden işlem yapabiliyoruz. Klavyeler bölümüne tekrar geri geldiğimizde bu bölüm içerisinden artık çıkabiliriz. Daha fazla klavye eklememiz mümkün. Yani istediğimiz kadar klavyeyi, e, mevcut iOS yedi cihazımıza ekleyebiliyoruz. Şimdi ana ekrana tekrar geri dönelim ve notlar bölümüne tekrar gelelim. Ekrana bir kez dokunduğumuzda klavyemiz açılacak. Ve gördüğünüz gibi klavyemizin üzerinde bu dokunma işleminden sonra aktif olan bir tane seçeneğimiz var. Hemen ekran içerisinde rahatlıkla görebiliyoruz. Bu klavyedeki klavyeler arası geçiş yapmak için kullanacağımız bölüm olacak. Bu butona dokunduğumuzda gördüğünüz gibi hemen alternatif klavyeler gibi bir menüyü geçtikten sonra hemen İngilizce klavyeye geçiyoruz ki biz İngilizce A B D standartlarına uygun bir İngilizce klavyeyi seçtik ve Türkçe karakterler hemen kayboldu. Ve tekrar dokunduğumuzda Türkçe'ye geçtik ki ortada bulunan boşluk karakterine hemen hangi klavyeye geçtiğimizi de hemen bildirip tekrar kayboluyor. Gördüğünüz gibi İngilizce U S, tekrar dokunduğumuzda Türkçe klavye gibi seçenekleri rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Şimdi yeni bir klavye ekleyelim. Hemen tekrar ayarlar dönelim ki en son kaldığımız yeri Task Manager'da çalıştığı için, e, Task Manager derken multitasking olarak, yani arka planda çalıştığı için direkt aynı ekrana dönebiliyoruz. Yeni bir klavye. Bu sefer Herhangi bir İtalyanca bir klavye seçelim ve tekrar geliyorum ve ekrana dokunarak klavyeyi aktif ediyorum. Dokundum İngilizce, dokundum İtalyanca, dokundum Türkçe gibi aralarında geçiş yapabiliyoruz. Sıralı bir şekilde her dokunduğunuzda klavye arası geçiş yapacaktır. Tekrar ayarlara geliyorum ve İtalyanca'ya geçtikten sonra gördüğünüz gibi yine alt özelliklerin bu bölüm içerisinde görebiliyoruz. Klavyelere tekrar geri geliyorum ve üst sağ bölümde bulunan düzenleyi seçiyorum. Düzenleyi seçtikten sonra başlarında kırmızı çizgiler, ikonlar oluşuyor. Ve silmek istediğimi bu kırmızı noktalara klikleyerek ve sil onaylayarak rahatlıkla klavyeyi temizleyebiliyorum. İngilizce sil. Tekrar sil dediğimde gördüğünüz gibi sadece bir adet klavye ki hiç klavyenizin olmasına izin vermiyor. En az bir tane klavyenizin olması gerekiyor.